Merhaba, ben dijital reklam uzmanı Furkan Talay. Bugün size dijital reklamcılık sektöründen, dijital reklamların kimler tarafından kullanılması gerektiğinden ve dijital reklam konusunda birkaç püf noktadan bahsedeceğim. Dijital reklamcılık geleneksel medyanın yanı sıra daha fazla ölçülebilir, daha fazla istatistikleri tutulabilir. Özellikle pandemiden sonra bütün dünyanın dikkatini çeken bir sektör haline geldi. Çünkü dijital reklamcılıkla birlikte doğru hedef kitleyi bularak satışlarınızı doğru kitleye gerçekleştirebiliyorsunuz ve bu sayede hem kendi eforunuzdan hem de reklam bütçenizden kazanç sağlamış oluyorsunuz. Bu manada dijital reklamcılığı diyetisyenler, doktorlar, hizmet ve perakende sektörüne dair herkes kullanabiliyor. Bunun dışında kişisel markalar da dijital reklam sektörünü çok fazla kullanmaktalar. Peki dijital reklamcılıkta, yani sosyal medya platformlarında reklam verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Reklam verirken öncelikle yapmamız gereken sahte olan her şeyden kaçınmak olacaktır. Sahte takipçi, sahte izlenme, bunların hepsinden kaçınmamız gerekecek. Bunun yanı sıra sosyal medya platformlarının son yıllarda yaptığı güncellemelerden sonra artık görsel içeriklerin ya da yatay video içeriklerden daha çok dikey video, yani tam ekran deneyiminin çok daha fazla önem kazandığını görüyoruz. Burada yapmamız gereken şey teknolojinin, yani dijital reklamcılığın bize sunmuş olduğu güncel teknolojiyi kullanarak doğru içeriklerle birlikte hedef kitlemizi doğru şekilde tespit edebilmemiz lazım. İşletmelerin, markaların ve kişisel markaların en fazla problem yaşadığı şey ise reklamlar konusundaki verimsizlikler. Burada bizim tavsiyemiz her işletmenin, markanın ya da kişisel markanın reklam verirken öncelikle reklamları tamamen kendisinin öğrenmesi. Çünkü insan bilmediği işi yönetemez. Bizim tavsiyemiz bu yönde. Reklamlarımızı teslim edebildiğimiz bir uzman dahi olsa onu kontrol edebilmek, reklamları daha iyi anlamak, içeriklerimizi daha iyi üretebilmek ve hedef kitlemizi iyi şekilde tespit edebilmek için reklamlarımızı en iyi şekilde öğrenmeli, bu konuda gereken her şeyi yapmalıyız. Artık her şeyimizi doğru şekilde yaptığımıza göre size reklamlarınızda, dijital sektörde başarılar diliyorum.